Waiki Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Minecraft serisine başlıyoruz. Flappy Bird yükleme videomda daha kaliteli sesler geleceğini söylemiştim. Mikrofonum kargodan geldi bugün. Ve gelir gelmez bir video çekeyim dedim. Hemen başlayalım oyunumuza. Minecraft Survival serisi. Yani kanalımıza başlıyor. Kaç kişi izleyecek onu da bilmiyorum gerçi ama. Çünkü Minecraft yani çok hop. Heh. Normalde kasmıyor yani, arkada oyun yükleniyor da grafikleri düşürelim. Ayarları 9 chance iyi. Şunu da biraz 100 yapalım. Sarsılmayı kapatmayalım. Dursun. Bu zaten tamam böyle. En az yapalım bunu. Bulutları kapalı zaten. Tamam. Böyle olsun da inşallah hiç kasmaz diye umudum var. Hop yürü. Ha, Q'ya basıyormuşum. Hemen açalım. Balta en iyisidir şu an bizim için. Hop al bunları. Şöyle odun keselim. Şu müzik benim sesimi bastırıyor mudur ki? Sesler, müzik, kız, müzik gene yani bilmiyorum ya. Şöyle hepsini 50'ye falan getir de. Tamam. <clears throat> Evet, şimdi ağacımızı keselim. Hop, oraya hemen düştü. İnan. Sen de bugünkü yemeğimsin. Güzel bir başlangıç oldu şu an. Ağacımızı kestik. Şimdi ineklerimizi de. Bunları da tahta baltayla keselim. Gel bakayım buraya sen. Ma. Sen diğeri. Neredesin diğeri? Neyse bizim şimdi bir koyun bulmamız gerek de. İnekleri boş ver. Şu ikisini öldürek ya da az, az inek varmış. Her yer kulak kablolar benim her yerime girdi ya. Nerede? Her yerde kablo var ya. Ben bunu düzenleyeceğim de ne zaman düzenleyeceğim bu kabloları?
Şu an yani çok <laughs> sakin bir başlangıç. Yani ben çok malca konuşuyorum böyle. Ama yani ileride yani bu YouTube'a ısındıkça daha canlı, daha canlı videolar size gelecektir. Tabii ki bu şeyleri görüp izleyen olursa, yani seri izleyen olursa. Yani yoksa yani videoyu falan silerim yani. YouTube'u bırakırım. <laughs> Şimdi arkadan sesler size geliyor mu bilmiyorum. Şu an evde herkes var. Çok odun kestik ya. Yok lan, çok az kestik. Şurada bir tane daha var. Kes. <clears throat> Oyun yüklemesine çok az kaldı ya. Aa, ben dakika tutmayı unuttum. Neyse diyelim bir 5 dakika geçmiş diyelim şimdi. 10 dakika daha çekelim, kısa bir şey olsun yani. Tamam, şimdi saat 18:52. 7'de bitirelim. Kısa olursa da bana ne arkadaşım. Yani beğenilirse devam ettireceğim seriyi ama yani beğenilmezse sileceğim zaten. Kırılırsan. Niye gidip onu kırıyorsun? Ana kırılmadı lan. Hah, kırıldı. Kır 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 kır. Bunu da kes. Yallah. Hop, onu aldın mı? Tamam hadi. Buraya her yerde akasya ağacı var ya. Şurada vadi mi desem? Uf. Tamam, ben buraya ev yapıyorum. Oy, korktum vallahi korktum. Hay. Ben unuttum ki yün almayı. Neyse artık bir savaşacağız artık şuralarda. Hemen şöyle kılıç için iki taş. Oo, demir hemen başlar başlamaz. Ya bu demir bana hemen geliyor ya.
Ben ne zaman Minecraft bir Survival'a yeniden başlasam mutlaka bir demir gelir yani. Kardeşime Minecraft öğretmek için açtım 30. Evet. İnşallah bunu görmemişsinizdir. Oyun kuruldu diyor. Bir dakika arkadaşlar. Son. Tamam. Bitti mi? Tamam, bitti. Oyuna dönelim. Şunu ortada dikkatim dağılıyor. Öf, kim uğraşacak şimdi suya karşı yüzmeye ya? Koy şunu. Şu kılıcımızı falan yapalım. Başlangıç. Şunları harcayacağım. Yok lan. Şunlar daha az. Hemen şöyle. Biraz fazla çubuk yaptık ama. Üf, ne yapıyorum ben ki ya? Ya da iki tane kılıç yapmaya gerek yok ya. Koy şunları. Demirden yaparız ya. İleride. Heh. Zaten hemen demir bulduk. Kaç tane bulduk? 5 tane demir bulduk. Şu kömürleri de al. Ulan. Hop hop hop. Oraya inme, oraya inme. Şuraya gel, şuraya. Heh. Al bunu. Videonun kısa olması benim için önemli yani. Ya 15 dakika sınırı değil. Ya istesem yani yarım saatlik de video çekerim de. Şu su kadar illet bir şey görmedim şu oyunda ya. Çekerim de çekmesine. Yani şu an yeni oyunumu indirdim. Onu oynamak istiyorum. Bunu arkadaşımdan ödünç aldım yani. Oyunu da sürpriz olsun. Yani bu videoyu izleyen olursa ileride o oyunu sürpriz oyun olarak serisine başlarım. Hiçbir şey yok. Dön. Ben yün almadım ki ya. Çok büyük salaklık yaptım.
Yapma böyle. Yapma ya. Oo, tepede demir var. Koş. Lan. 4 dakika sonra videoyu bitiririm. Ya da unutursam öyle kalır. Bura kömürün damarı damarı. Topla şunları. Demir. Hemen madene bak.